Arkadaşlar merhabalar. Merhaba Muratçım.
Merhaba.
Evet, bugün e, ülkeler arası etkileşim başlığı altında benim çok sevdiğim bir konuya geleceğiz.
Hı hı.
Teknolojik gelişmelerin kültürel ve ekonomik etkileri. Şimdi arkadaşlar, toplumsal büyük bir değişme varsa kesin ekonomik faaliyette de bir değişme vardır.
Evet.
Yani e, avcı toplayıcı topluluklarda otuz kırk kişiyle gezen insan sonra Neolitik'te iki yüz üç yüz kişi yaşamaya başladı. Değişti mi kültürel hayat?
Evet.
Değişti. Artık insanlar ne yapmaya başladılar? Birbirleriyle daha fazla iletişim kurmaya başladılar.
Etkileşim haline girdi.
Daha sonra sanayi devrimiyle beraber ne oldu arkadaşlar? Teknoloji sanayi devriminden sonra büyük şehirler büyüdü.
İşçi sınıfı ortaya çıktı. Büyük şehirler.
Burada tiyatro gibi, turizm gibi faaliyetler ortaya çıktı. Bak, şehirlerde nüfus...
Sendikalar, eylemler.
Ha, evet. Şehirlerde nüfus toplanınca ne oldu?
İşçiler kardeş, patron kardeş.
Evet.
Evet.
Bu sloganları Yeşilçam'dan biliyoruz.
<laughs> Evet.
Şimdi arkadaşlar, buradaki ekonomik faaliyet türü değişince bakın toplumsal yapı da değişti.
Evet.
Toplumsal yapı yeni yeni şeyler çıkarttı karşımıza. Peki son zamanlarda ne oldu sanayi devriminden sonra? Bilgi teknolojilerinin gelişmesi. Şimdi bundan on sene önce şu hareket yoktu. Ne bu?
Ama şimdi bak, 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 bak.
Bu ne? Yerde. <laughs> Yerde ne?
<laughs>
Bak. Şimdi bu hareket bile aslında değil mi bir bir şey değiştirdi. Bir şey değişti.
Evet, evet.
Ve insanlar arasındaki iletişimin türü değişti. Artık dersleri biz nereden yapıyoruz? İnternet üzerinden yapıyoruz.
Evet, şu an bizi buradan dinliyorsunuz.
<laughs> Sen nereden dinliyorsunuz?
on yıl önce böyle bir imkan var mıydı?
Bakın bu sizin... Evet, bu daha bizi bireyselleştirdi değil mi?
Evet.
Toplumsal o şeyden, kalabalıklaşmadan kurtardı.
Kurtardı.
Mesela bir tane daha çıkan bir konu daha var bununla beraber gelen.
Son dönemde değil mi? Çok popüler.
E-ticaret. Çok popüler abi.
Oturduğun yerde marketten alışverişini istiyorsun.
He.
Yemeğin geliyor. Değil mi?
Şımarıklık ya.
Tam iş var.
<laughs> Tam bir şımarıklık ya.
<laughs> Üşengeç adam işi değil mi ticaret?
Evet. Bizi tokatlıyorlar.
<laughs> Evet.
Paramızı alıyorlar cebimizden. E-ticaret. Ondan sonra tabii bu kadar hızlı değişim kuşaklar arası farklılaşmaya da sebep oldu.
Evet.
Şimdi örnek veriyorum. bin dokuz yüz on yılında doğmuş bir insanla bin, o kadar öyle o çok uç olur da şöyle diyelim.
altmış beşten sonra.
bin altı yüz onda doğmuş bir insanla Anadolu'da bin dokuz yüz onda doğmuş insan arasında çok bir fark yoktur.
Yok, doğru.
Niye? Ekonomik faaliyet değişmedi. E, kültür çok değişmedi.
Evet.
Ama bugün iki bin bir yılında doğan bir insanla iki bin beş yılında doğan bir insan arasında çok fark var.
Ciddi farklar var.
Evet.
Doğru.
Bunlar işte biz bazı kuşaksal ayrımlara tabi tutuyoruz.
Evet.
Şimdi X kuşağı bin dokuz yüz altmış beş ile seksen arasında doğanlar. Mesela bu kuşak arkadaşlar Baby Boomer kuşağından hemen sonrası değil mi?
En sonra.
O Baby Boomer'lar kimler?
Baby boomer ne? Onu açıkla bir önce. Bebek patlaması.
Doğum oranları, evet, bin dokuz yüz elliden sonra doğum oranları ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra artıyor ya.
Evet.
Ona Baby Boomer deniyor. X kuşağı bin dokuz yüz altmış beş seksen arasında. Şimdi yüz yüze iletişim tercih ediyorlar. Biz bunu mesela çevremizden görüyoruz.
Evet.
Değil mi? Hemen mesela bu kuşaktaki ha, İsmail Hoca toplantı.
İsmail Hoca mesela hemen diyor toplantı yapalım diyor.
Hocam diyoruz ya.
Biz diyoruz ki Zoom'dan toplanalım hocam diyoruz.
Yok yok ben görmeyince yapamıyorum diyor.
Aynen bir diyor yüz yüze görüşelim. Bir diyor benim diyor şeye gelin de diyor.
He.
Değil mi?
Evet.
Bir çay içelim diyor.
Ama mesela İsmail Hoca şuna uymuyor.
Kamelya'ya.
Teknolojik yeniliklere adapte olmakta zorlanmıyor.
Evet.
Hemen kullanıyor.
Kendini geliştirmiş.
Bizden daha iyi. Evet.
Evet doğru.
Gerçek arkadaşlıklar tercih ediyor.
Evet.
Evet.
Ee, teknolojik aletlerde kullanma kılavuzu tercih ediyor. Arkadaş ortamında bilginin çevreye aktarımını yavaş. Yani, yani o kadar da konuşmuyorlar.
Bilgi çok da konuşmuyorlar.
İşte ne aldın diyor.
Daha çok ne yaptın?
Sen kaç model diyor.
He. He.
Sen araba ne yakıyor diyor.
Evi diyor, kredisi ne zaman bitiyor diyor.
Ha, gibi konular.
Değil mi? Bu tarz şeyler. Evet.
Y kuşağına geldiğimiz zaman bizler arkadaşlar onlar bu iki arkadaşımız.
Evet.
bin dokuz yüz seksen bir iki bin yıl.
Televizyonda büyüyen nesiliz biz.
Evet, televizyonla büyüdük biz.
Evet.
Ee, çocukluklarının sonlarında bir, evet gerçekten ben altıncı sınıfta Counter Strike oynamayı öğrendim internet kafede.
Ben ilk beşinci sınıfta gördüm bilgisayarı. Hı hı.
Öyle mi diyorsun? Ben de, ben de ilk gördüğümde Counter oynamaya başladığım dönem aynı olabilir. Sonra yeniliklere açık, açık mıyız?
Evet.
Evet. Emir almaktan hoşlanıyor musun?
Hiç hoşlanmıyorum.
O zaman kapat çeneni. <laughs> Kendilerini özgür hissettiklerinde işlerde daha başarılıdırlar.
<laughs> Evet doğru.
Başarılı mısın?
Özgür hissettiğimde evet.
Evet. Özgür peki.
Birisi işi, iş, işime karıştığında böyle çok rahatsız ediyorum. Hemen oradan uzaklaşma eğilimindeyim.
Evet. Şimdi Z kuşağına geldik yani sizlere. Bir bakalım.
Evet.
Konuşmaktan çok sosyal medya aracılığıyla mesajlaşmayı tercih ediyorlar. İşte siz evet, D M'den konuşuyorlar.
D M D M <laughs> Evet.
Teknolojik yeniliklere hemen adapte oluyorlar. Ben gerçekten öğrencilerimden görüyorum bunu.
Değil mi?
Abi bilgisayarla ilgili bir şey veriyorum.
Daha hızlılar bu konu. Hemen daha hızlı yapıyorlar.
Benim üç ayda öğrendiğim şey adam bir gecede öğreniyor.
Çok iyi.
Mesela Tevfik Ali diye bir öğrencim var. Hemen tık tık da öğreniyor.
Evet.
Sosyal ağlarda arkadaş çevresi geniş. bir milyon takipçisi oluyor. Yarısı satın almış.
Ama reel arkadaşı yok değil mi?
Evet.
<laughs>
Kullanma kılavuzu olmadan teknolojik aletleri kullanabiliyorlar. Ya biz...
Çünkü onun teknolojinin içine doğdular çünkü onlar.
Evet. Genel ağ yoluyla bilgi kısa sürede geniş kitlelere ulaştı.
Evet, eskiden ansiklopediler vardı. Biz oradan bilgi ediniyoruz. Siz şimdi Google üzerinden.
Wikipedia'dan ondan sonra.
Evet. Bu işte öyle öğrendiniz çünkü.
Peki Muratçım, şimdi kuşakları söyledik. Hep şu dönüyor. Ya diyor biz diyor gelişmiş bir ülke miyiz, geri kalmış bir ülke miyiz? Biz ha yani bir ülkenin gelişmişliğini, geri kalmışlığını neler belirliyor?
Bunun bazı kriterleri var ama.
Şöyle hızlıca önemli olanlarından başlayalım.
Söylemem ister misin? Evet. Tamam. Gelişmişlik seviyelerinin belirlenmesinin etkili olan faktörler neler? Ülkelerde üretilen mal ve hizmetler. Mesela sen tarım ürünü üretip satıyorsan hala ve teknoloji ürünü dışarıdan satın alıyorsan hala gelişememişsin demektir.
Evet. Bravo.
İhracata konu olan ürünlerin ekonomik değeri. İşte gemilerle mal gönderiyorsun. Bir gemi hıyar mı daha çok para eder? Bir gemi çip mi daha çok para eder?
Yani tabii ki.
Gibi.
Bir gemi hıyar tabii ki.
Ee, evet.
Çipi yiyemezsin.
<laughs> Enerji kullanım oranı. Ülkeler ne kadar çok enerji kullanıyorsa aslında o kadar çok gelişmiştir sevgili arkadaşlar. Teknoloji kullanımı da aynı şekilde. Şehirleşme oranı ne kadar yüksekse o kadar gelişmiştir. Eğitim seviyesi benzer şekilde. Mesela şu an Türkiye'de okur yazar oranı yüzde doksan sekiz. Bu çok ciddi bir rakam. Ee, aynı zamanda işte yüksek lisans doktora mezunları sayısı giderek artıyor. <laughs> Yeterli beslenme. Muratçı mesela geçmiş dönemde yeterli beslenemediği için bazı sorunları var.
Çok basit.
Zihinsel sorunları. Aşamıyor çünkü geçmişle alakalı.
Yani evet, yüksek zekayı zihinsel bir sorun olarak kabul ediyorsanız doğru.
Yani bunun karar mercisi o değil, daha çok çevresi diyebiliriz.
Sen de değilsin bence.
<laughs> Bebek ölüm oranı. Arkadaşlar bu işte şey, gelişmişlik aslında sizi kaderden çıkarıyor. Yani işte Öldü. Böyle bir şey değil. Yani e, Nijerya'da doğan çocukla Almanya'da doğan çocuk aynı koşullarda, e, aynı sağlık koşullarına ve beslenme koşullarına sahip değil. Nijerya'da doğduysan yüksek ihtimalle öleceksin.
Peki Çankırı'da doğan bir çocuk mu daha şanslıdır yoksa Nijerya'da doğan bir çocuk?
E, işte, tabii ki ben gördüğün gibi.
Evet.
Yani Almanya'da doğduğunda tabii ki yaşama e, <laughs> tutunma olasılığı daha fazla.
Tutunma.
Dolayısıyla bu da önemli gelişmişlik konusunda. Ortalama yaşam süresi. Arkadaşlar Çad'da ortalama yaşam süresi kırk sekiz.
Çat isminden belli ya, herkes birbirini vuruyor.
Şeyde seksen bir e, Almanya'da. Yani demek ki beslenme koşulları, sağlık koşulları sizin ömrünüzü de belirleyebiliyor. Sağlık hizmetlerinin yeterliliği benzer şekilde. E, ve yine temel hak ve özgürlüklere sahip olmak ülkelerin gelişmişlik düzeyiyle alakalı. Umarım mesajımızı almışsınızdır sevgili arkadaşlar.
Muratçım peki para önemli mi para?
Evet, olmaz mı?
O önemli. Şimdi bir ila on bin dolar arasında olan ülkelere gelişmekte olan ülkeler diyor.
Evet.
Sadece bu kriter değil ama on bin doların üzerindeki ülkeler ise gelişmiş deniyor. Tabii, tabii, sadece bu değil.
Evet, değil.
Para da, yalnız para olmadan bunların hiçbiri olur mu?
Olmaz.
Para ne? Şart.
Şart.
Şimdi hızlıca birkaçını söyleyeyim.
Evet.
Gelişmiş ülkelerde gelir dağılımı dengeli. Yani toplumda zenginle fakir arasında çok fark yok. Gelişmekte olan ülkelerde tam tersi.
Denge. Tamam.
Kişi başına milli gelir gelişmiş ülkelerde daha fazla, diğerinde az.
Fazla, diğerinde az.
Nüfusun büyük bir bölümü sanayi ve hizmette çalışıyor gelişmiş ülkelerde.
Burada tarımda.
Burada tarımda çalışıyor. Burada bu tarımı söyledik zaten.
Evet.
Nüfus artış hızı gelişmiş ülkelerde düşük.
Düşük, diğerinde yüksek.
Geri kalmışlar ya da gelişmekte olanlar da düşük.
Evet, yüksek.
Sağlık ve eğitim hizmetleri gelişmiş.
Yüksek.
Altyapı bunlar da gelişmiş. Tarımda modern yöntemler kullanılır gelişmiş ülkelerde.
Burada kaba yöntem, ilkel yöntem.
<laughs> Kaba, ilkel yöntem, kaba yöntem.
<laughs>
<laughs> Can sıkıcı yöntemler kullanılır.
Evet, evet.
Gelişmekte olan ülkelerde ise e, ilkel yöntemler kullanılıyor.
Evet.
Ar ge'ye yatırıl, ya, yapılan yatırım fazladır gelişmiş ülkelerde.
Bundan diğerinde az.
Diğerlerinde az. Onun için adamlar teknoloji geliştirirler.
Evet, gelişemiyor.
Kentsel nüfus bunda fazla, bunda az.
Bunda az.
Nitelik düşük.
Doğum ve ölüm oranları düşük.
Hı hı. Düşük, önemli.
Evet, bunda yüksek.
Çocuklar diyor ki hocam diyor gelişmiş ülke diyor parası çok diyor, çok doğurur diyor. Ama öyle değil işte, o sadece parayla ilgili bir şey değil.
Öyle bir şey değil o.
Değil mi?
Değil, değil. Evet.
Sonra teknolojik imkan tabii ki fazla. Okur, okur yazarlık oranı gelişmiş ülkelerde daha fazla.
Daha fazla.
Toplumun geneli çekirdek ailelerden oluşuyor ama geri kalmış ülkelerde toplumun kalabalık ailelerden oluşuyor.
Kalabalık aileler tercih ediliyor.
Mesela bizim tam geçişte olduğumuzu şöyle anlayın.
Evet.
Ve çok çekirdek aileler de var. Değil mi? Geniş aile olarak yaşayan da var.
Geniş aileler de var. Evet.
Şimdi gayri safi milli hasıla bir ülkede üretilen toplam değer.
Evet.
Yani bir ülkenin gelişmişlik ölçütü bir diğeri de gayri safi milli hasıladır.
Safi milli hasıla.
E tabi gayri safi milli hasıla ne kadar yüksekse bir ülkede o ülke o kadar gelişmiştir.
Evet. Bir de önemli bir kriterimiz var. Hep bunu Birleşmiş Milletler de kullanıyor. İnsani Gelişme Endeksi.
Güzel.
Heh. Burada insani gelişme endeksinde gelir düzeyinin yanında sağlık ve bilgi temel kıstas olarak kabul ediliyor.
Yani sen ne kadar sağlık hizmeti alabiliyorsun?
Evet.
Bilgiye ulaşma seviyen ne?
Ne?
Eğitim seviyen ne?
Ne?
Temel hak ve özgürlüklere ne kadar sahipsin?
İşte bu bilgide işte mesela kitap okuma oranı, gazete okuma oranı bunlar etkili.
Evet.
Böyle bir e, kriterle bir sıralama yapılıyor. Birinci sırada Norveç, ikinci sırada İrlanda, üç İsviçre, dört Hong Kong, beş İzlanda, altı Almanya, yedi İsveç, sekiz Avustralya, dokuz Hollanda, on Danimarka çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
iki bin on dokuz yılı İnsani Gelişme Endeksi ile ilk on ülke. Sıralaması bu şekilde.
Ee, biz de elli yedideyiz arkadaşlar.
Allah bereket versin Muratçığım, ne diyelim. Evet, ülkelerin bölgesel ve küresel ölçekte doğal kaynak potansiyelleri sevgili arkadaşlar. Ee, burada petrol ve doğalgaz sınıflandırılması yapılmış.
Evet.
Dünyadaki evet en önemli petrol kaynaklarından birisine sahip olan ülke Venezuela. yüzde on sekizi yaklaşık Venezuela'da, yüzde on altısı Arabistan'da, yüzde onu Kanada'da, yüzde dokuz nokta altısı İran, yüzde dokuz nokta ikisi Irak. Doğalgaza baktığımızda evet, evet.
Yani en büyük Venezuela'da birinci sıra.
Birinci sırada Rusya, ikinci sırada İran, üçte Katar, dörtte Türkmenistan, beşte ise Amerika Birleşik Devletleri var. Dünyada en çok doğalgaz ve petrol rezervinin bulunduğu ülkeler arkadaşlar. Bu da önemli bir ölçüt.
Peki evet. Ölçüt ama şimdi yani Venezuela'ya bir bakın.
Gelişmiş, evet. Evet. Demek ki sadece doğal kaynağın varlığı yeterli değil.
Daha doğrusu şu şuradaki hatta ülkelere bakın.
Evet.
Arkadaşlar önemli olan o doğal kaynağı işlemek.
Evet.
Hani bir söylüyorlar ya sürekli biz şu madeni çıkartamıyoruz, edemiyoruz. Bizim çıkartamadığımız maden var mı Muratçığım?
Yok.
Çıkartıyoruz. Bizim sıkıntımız ne? Biz onu işleyemiyoruz.
Doğru ku. Evet.
Yani onu değerli bir mesela demirden. Abi demirden çivi de çivi de yaparsın ama çip de yaparsın.
Demir çelik üretiyorsun. Tamam. Evet. Heh.
Araba da yaparsın. Uzay aracı da yaparsın.
Evet.
Anladın mı? Burada ne yaptığın önemli.
Ne yaptığın önemli diyor.
Evet.
Gelelim enerji güzergahları ve etkileri. Enerji güzergahlarından kastımız petrol ve doğalgazın taşındığı güzergahlar arkadaşlar. Burada birinci sırayı Hürmüz Boğazı alıyor.
Oh.
Şuraya koydum. Şöyle yazıyorum.
Bak günlük on dokuz milyon ton petrol geçişi varmış.
Evet.
İkinci sırada
Malakka Boğazı var arkadaşlar.
on altı milyon.
on altı milyonla şurada yazıyorum Malakka. Peki bunlar neden önemli? Hemen açıklayayım. Hürmüz Boğazı'nın birinci sırada olmasının temel sebebi Basra Körfezi'nin giriş kısmı burası. Hürmüz Boğazı.
Evet.
Peki Basra Körfezi'nde ne var hocam? İran'ın, İran, Kuveyt'in, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Katar'ın ve Bahreyn'in sınırı var arkadaşlar Basra Körfezi'ne.
Kuveyt, Katar, Bahreyn.
Dolayısıyla dünyadaki petrol rezervinin büyük bir bölümünü elinde tutan ülkelerin kıyısında olduğu körfez.
Evet.
Ve bunun giriş kısmı da Hürmüz Boğazı. Burada çıkarılan petrol Hürmüz Boğazı vasıtasıyla dünyanın diğer bölgelerine gönderiliyor. Bu yüzden önemli. Malakka'da bu kadar önemli olmasının temel, temel sebebi de buradan çıkan evet petrolün arkadaşlar çok ciddi enerji sarfiyatı olan, yani çok ciddi enerji tüketen ülkelere giden yol güzergahında olması.
Nüfus.
Kim var burada? Japonya, değil mi? Kore ve Çin var.
Evet.
Bunların çok ciddi petrol, doğalgaz gibi kaynaklara ihtiyacı var. Dolayısıyla Hürmüz Boğazı kullanıldığı için ikinci sırada Hürmüz geliyor. Bence bunlar yeterli.
Evet.
Diğerlerine bahsetmek isterim.
Şimdi diğer sayfamızda bundan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Mesela başka nereler var bu kullanılan? Babülmendep önemli.
Evet.
Süveyş kanalı önemli.
Çünkü ben zaten birbirine yakın dikkat ediyorsun şeyler.
Evet.
Çünkü oradan giren oradan çıkmak zorunda.
Evet, şurada şurada bakın e, Ümitburnu önemli.
Ümitburnu.
Geliyorsunuz Panama kanalından bir geçiş var.
Evet.
İstanbul, Çanakkale Boğazları, Kiel kanalı.
Evet.
Bakın bunların hepsi önemli.
Evet.
Peki hocam, petrol ve bunu daha önce işledik ama petrol boru hatları, doğalgaz boru hatları biz Türkiye'dekilerini işledik.
Evet.
Yine Türkiye'dekilerden ve dünyadakilerden biraz örnek verelim.
Evet. Evet.
Hızlıca geçelim bunları.
Türkiye'dekini anlatmıştık zaten. Bakü, Tiflis, Ceyhan geçtik.
Bitcoin, evet.
Ee, Kazakistan, Rusya, C P C boru hattı.
Evet, Kazakistan'dan çıkanı kuzeye gönderiyor.
Evet. Ee, Hazar Havzası alternatif boru hatları. Hazar Denizi'nden çıkanlar başka bölgelere.
Evet.
Druzba boru hattı sistemi Doğu Sibirya'dan Pasifik Okyanusu'na, yani Büyük Okyanus'a arkadaşlar gönderiyor.
Pasifik Okyanusu'na gidiyor. Vladivostok'un kuzeyinden gidiyor.
Evet. Başta doğalgaz boru hatlarına baktığımızda Yamal Avrupa bir, Rusya, Türkiye ve Avrupa. Önce Türkiye'ye batı hattıyla geliyor. Ondan sonra Türkiye'den de Avrupa'ya dağıtılıyor. Ukrayna boru hatları, özellikle Rusya'dan çıkan doğalgazın e, evet şu an aktif olmayan, kullanılamayan boru hatları.
<laughs> Zaten şu an sıkıntı yaşamaların sebebi.
E, Soyuz, Rusya, Kazakistan sevgili arkadaşlar. Yine benzer bölgede. Kuzey akımı Rusya'dan Almanya'ya gelen.
Evet.
Yine arkadaşlar mavi akım Karadeniz'in altından Türkiye, Rusya'dan Türkiye'ye gelen. Bakü, Tiflis, Erzurum e, doğalgaz boru hattı.
B T.
Yeşil akım Libya'dan İtalya'ya, o da Akdeniz üzerinden sanırım değil mi?
Evet.
Gidiyor. Yine Langelet, yani arkadaşlar evet Norveç İngiltere arasında olan evet boru hattı.
Norveç, İngiltere arasında. Denizden. Evet.
Türkiye'deki doğalgaz boru hatlarını ve projelerini zaten daha önce söylemiştik.
Söylemiştik zaten.
O yüzden bu bölümü geçiyoruz sevgili arkadaşlarım.
Onun için orayı. Evet.
Evet, onlar söyledik.
Türkiye'deki petrol, trans... Onları da söyledik.
Gelelim çatışma bölgelerine.
Aa, çatışma bölgeleri.
Evet.
Severim.
Şimdi çatışma bölgesi ne demek?
Daha bundan soru gelmedi doğru düzgün.
Evet, bence gelebilir.
Ben bundan bekliyorum.
Ben de bekliyorum.
Çünkü yani çok yakındaki bir konu bu çatışma bölgesi konusu.
Evet, evet. Sık bir de sorunlar giderek arttı.
Evet.
Çatışma bölgesi insanlık tarihi boyunca ülkeler ve toplumlar arasında bazı anlaşmazlıklar var. Bunu da konuşma yoluyla halledemediklerinde evet çatışma yoluyla hallediyorlar bu işi.
Dövüşüyorlar. Çünkü sonuçta e, onlar savaşmıyor değil mi?
Evet. Evet.
<laughs> Başkaları savaştırıyorlar.
Evet, doğru. Ee, yaşanan bu çatışmaların başlıca bazı nedenleri var. Bunlardan başında sanayi devriminden sonra ortaya çıkan sömürgecilik yarışı.
Evet.
Bu bir. İkincisi petrol, kömür ve doğalgaz gibi sınırlı fosil yakıtlara sahip olma isteği.
Evet, Bağda veriliyor.
Evet. Sınır anlaşmazlıkları, su sorunu, küresel iklim değişikliği gibi arkadaşlar ve ortaya çıkan kuraklık, evet.
Etnik çatışmalar, dini çatışmalar, mezhepsel farklılıklar.
Evet, bunlar neden olabilir?
Yani savaşmak için aslında temelinde bunun para var. Yani o dini, mezhepsel onlar falan hikaye.
Var, evet. Diğerleri bahane kısmı. Evet. Şimdi bir de Türkiye'yi ilgilendiren bölgesel bazı sorunlar var. Bunların e, biz doğrudan ve dolaylı diye ikiye ayırıyoruz.
Evet, doğrudan sınırımız varsa
Doğrudan ilgilendirenler, evet, Kıbrıs sorunu. Neden bizi doğrudan ilgilendiriyor? Çünkü arkadaşlar Kıbrıs bizim yavru vatanımız.
parçamız. Evet.
Evet, bizim parçamız. Dolayısıyla orada olan bir sorun bizi de doğrudan ilgilendiriyor. Batı Trakya sorunu.
E Bulgaristan, Yunanistan.
Evet, Bulgaristan neden? Çünkü orada bizim soydaşlarımız var.
Evet.
Hatta Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan insanlarımız var.
Sınırımız da var.
Yaşıyor ve aynı zamanda sınırımız var. Ege'deki kıta sahanlığı sorunu zaten bu doğrudan bizim kendi sorunumuz. Kimle yaşıyoruz? Yunanistan'la.
Ee, Irak sorunu. E, Irak'ta olan bir olay bizi de doğrudan ilgilendiriyor. İşte Halepçe katliamından sonra ülkeye bir sürü mülteci gelmişti.
Evet. Evet. Ya da bugün Suriye'deki.
Bugünkü Suriye'de olduğu gibi arkadaşlar doğrudan bizi ilgilendiriyor. Çünkü biz etkileniyoruz bundan. O yüzden bizi doğrudan ilgilendiren, evet.
Bir de sınırın var. Yani doğrudan bunlara sınırın var.
Evet, dolaylı ilgilendiren sorunlar neler? Bosna Hersek sorunu. Burada arkadaşlar e, bir tarihi geçmiş söz konusu.
Gönül bağımız var.
Gönül bağımız var. İşte onların eski Osmanlı vatandaşı olmaları ve Müslüman olmaları hasebiyle.
Evet. Makedonya da aynı şekilde.
Evet, aynı şekilde.
Filistin de aynı şekilde.
Filistin'de aynı şekilde. Dağlık Karabağ bölgesi de aynı şekilde arkadaşlar.
Dağlık Karabağ. Ama Keşmir mesela ne? Müslüman olduğu için.
Müslüman bir ülke olduğu için.
Daha önce hiçbir şeyimiz yok aslında ama işte Pakistan'ın bize verdiği destekler.
Evet, bir bağımız yok. Pakistan'la biliyorsunuz işte kardeş ülke falanız hani.
Evet, bize Kurtuluş Savaşı'nda destek verdiler.
Evet, evet destek verdi. Dolayısıyla kardeşimi ilgilendiren sorun ben de dolaylı yoldan da olsa ilgilendirir diyoruz.
Evet. Evet. Geldik şimdi dünyadaki bazı sorunlara. Mesela Venezuela'daki sorunlar.
Evet.
Şimdi Venezuela'da niye sorun yaşanıyor? Venezuela'da acaba böyle insanlar ya çok canım sıkıldı petrol çok diye mi yaşıyor? Hayır. Venezuela'da bin dokuz yüz yirmi üçte tesadüfen bulunuyor petrol. bin dokuz yüz yirmi üçte kendi kendine patlayıp çıkıyor.
Aa. Ha, dayanamıyor artık.
Evet, artık yeter gayrı diye çıkarttım ben diyor.
Çık bekliyor, bekliyor. Çıkartan yok.
E şimdi bu diğer ülkeler gibi hani demiyor ki Amerika'ya gel beni sömür demiyor.
<laughs>
Biraz karşı çıkıyor. Mesela bunların başbakanlarının falan böyle suikastleri var.
Evet.
Onun için Venezuela'ya karşı bilinçli olarak yapılan bir ne var? Ambargo var ve bu da halkı fakirleştiriyor. E tabii ki halkın da gelişmişlik seviyesi buna çok müsait olmadığı için aslında bu doğal kaynak onun başına bela oluyor bir nevi.
Evet. Evet.
Onun için siyasi daha iyiydi.
Çıkmasaydı belki daha iyi olurlardı.
Siyasal istikrarsızlık var mesela. Krizler var. E niye? Abi adamın petrolünü almaya çalışıyorlar. O zaman
Dünyadaki petrolün büyük bir bölümü burada zaten.
en büyüğü bunda.
Evet.
Nijerya'da, Nijerya'daki sorun yine petrolle alakalı. Yine aynı durum.
Doğal kaynağı fazla ve geri kalmış ülke.
Evet, yani o kadar çok doğal kaynağı var ki.
Yemen'de de aynı şey diyebilir miyiz? Benzer bir soruna.
E, Yemen'deki daha çok biraz daha şeyle ilgili.
Ulaşım, jeopolitik.
Yani jeopolitik hem de orada İran'ın bu sefer e, orada mezhepsel.
Şii, Sünni, evet sorunlar ortaya çıktı.
Evet. Ama tabii işin arkasında yine.
Ne para var.
Evet, Yemen sorunu.
Çünkü bölgede Aden Körfezi gibi önemli bir jeopolitik konum var.
Geçiş var.
Buna sahip olmak.
Mesela İran oradaki Şiileri Suudi, Suudlarla çatıştırıyor.
Evet.
Mesela Suudi Arabistan onlar bombalıyor sürekli falan. E şimdi İsrail-Filistin sorunu mesela bu e, bu çok daha derinleşmiş bir konu.
Evet.
Dört tane savaş geçiyor aralarında biliyorsun. Dört tane Arap-İsrail savaşı yaşanıyor. Sadece Filistin tabii ki tabii binlerce yıllık geçmiş.
Ama bunun bir de tarihi geçmişi var. Yani Kudüs işte biliyorsunuz üç büyük dinin de değil mi? Üç semavi dinin de merkezi konumunda.
Merkez.
Dolayısıyla dini nedenlerden ötürü buraya sahip olma isteği var. Bu da aralarında bir çatışma olmasını doğuruyor doğrudan.
Evet. Evet.
Evet.
Suriye biliyorsun, Suriye sorunu iki bin on birde başladı. iki bin on birdeki iç karışıklıktan sonra.
Arap Baharı ile birlikte.
Evet, buraya Anadolu'ya artık Türkiye'ye e, göç etmeye başladılar.
Evet. Irak sorununda e, iki kez biliyorsunuz Körfez Savaşı oluyor. Amerika Birleşik Devletleri Irak'a demokrasi getirme çabasıyla değil mi?
Birincisine kendi kaşınıyor şey Saddam.
Gidiyor Kuveyt'i bombalıyor.
Evet.
Ondan sonra Amerika'da geliyor müdahale ediyor.
Onu ucuz atlatıyor.
İkincisinde evet
Aslında neden oluyor? O mesela öncesinde seksen ile seksen dokuz arasında Irak-İran savaşı var.
İran'la savaşı var.
Orada bu çok kaybediyor. Gidiyor diyor ki ben diyor şu petrolü çok olan diyor şey Kuveyt'e Muveyt'e çökeyim de diyor.
Kuveyt'e çökeyim diyor.
Ben diyor biraz parasını alayım şunu.
Zararımı oradan çıkarayım diyor.
Ha, oradan çökünce hayır diyorlar.
Heh.
Ondan sonra bir böyle Müdahale eder gibi oluyorlar ama henüz daha güçlü Saddam. Sonra iki bin üçtü galiba. iki bin üçte bir daha giriyorlar.
Evet.
Irak sorunu da bu şekilde.
Ortaya çıkıyor.
Azerbaycan Ermenistan arasındaki sorun da Karabağ odaklı bir sorun.
Evet, Dağlık Karabağ bölgesi geçmiş dönemde Azerbaycan toprağı olan bölgeyi Ermenistan işgal ediyor.
Evet.
Yakın tarihte de bir yıl önce de Azerbaycan kendi topraklarını tekrardan geri aldı.
Vura vura aldı. Evet.
Zorla Ermenistan'ın elinden aldı.
Ukrayna İç Savaşı. Ukrayna İç Savaşı da biliyorsunuz aslında neden kaynaklanıyor?
Rusya kışkırtıyor aslında.
Rus Rus doğalgazının yüzde sekseni Ukrayna üzerinden geçiyor.
Evet.
Ukrayna'da şimdi şeye yaklaşıyor, batıya yaklaşıyor. Onun için sürekli gidip bir tepesine çökme durumu var.
Evet, isteği var.
iki bin, hatta Kırım'ı da aldı değil mi?
Evet, ilhak etti Kırım'ı.
Böylece evet Rusya aldı. iki bin on dörtte başladı. E son bir senedir de artık iyice.
Zaten hepiniz gündemini takip ediyorsunuzdur.
Afganistan, Amerika'nın bu Sovyetlere karşı Yeşil Kuşak projesinde kullandığı ülkelerden biri. Gittikçe sömürülen, geri kalan bir ülke.
Evet.
Oradaki işte Taliban olsun, El-Kaide'si olsun.
Yani defalarca e, saldırıya uğruyor. İşte önce Sovyetler Birliği'nin arkasından da Amerika Birleşik Devletleri tarafından e, savaşa maruz kalıyor ve işte bugün bu hale geliyor.
Evet.
En son işte biliyorsunuz Taliban değil mi?
Evet.
Ülkeyi ele geçirdi. İşte insanlar akın akın o ülkeyi terk ettiler.
Uçağa indiler.
Maalesef hala da devam eden sorunlar arasında. Doğu Türkistan sorunu ise arkadaşlar burası e, Uygur Türkleri e, Sincan Özerk bölgesinde yaşıyorlar.
Evet.
Çin'in sevgili arkadaşlar. Çin tabi burayı hem bulundurduğu doğal kaynaklar açısından hem de Sovyetler Birliği ve diğer ülkelerle arasında bir güvenlik koridoru, güvenlik bariyeri gibi düşündüğü için burayı eline tutmak istiyor. Tabi geçmiş dönemde e, bir özgürlük mücadelesi var. Ama artık Çin'in tabii ki şu anki gücüyle yarışamıyorlar. Ve Çin de burada aynı zamanda bir asimilasyon politikası uyguluyor. Bu da evet hala e, maalesef Doğu Türkistanlı e, kardeşlerimize diyelim zulüm ediyor.
Evet, Han Çinlilerini yerleştiriyor.
E, dolayısıyla ciddi bir sorun, dünyanın en büyük kanayan yaralarından birisi diyebiliriz Doğu Türkistan için.
Evet, şimdi son olarak sınır aşan sulara gelelim. Biliyorsunuz e, gelecekte artık savaşlar para için, petrol için değil, su için olacak.
Su. Çünkü küresel ısınma giderek şiddetini arttırıyor.
Ve aslında Orta Doğu'daki savaşların özünde de aslında su yatıyor.
Evet.
Peki nerelerde var? Bir
Mısır'ın, yani Nil Nehri'nin, evet.
Nil Nehri'nin, şimdi baktığınız zaman Nil Nehri'nin bir sürü kolu var.
Evet.
E, bundaki son paydaş deniyor. Son paydaş dediğimiz Mısır. Yani en son şuradan doğup geliyor, ona kalır, ne kalırsa.
Evet. Ne kalırsa onu kullanıyor.
Onun için genelde diğer ülkelerle sıkıntı yaşıyor. Hele Sudan'la. Hemen üstünde Sudan var ya, baraj falan kuruyor.
Evet.
Mısır diyor yeter hallediyor ya, su gönder bana diyor.
Evet. Evet. Buradan kırılıyoruz diyor susuzluktan diyor.
Su için. Evet. Colorado Nehri de biraz önce Murat Bey'in söylediği gibi
Bahsettik. Evet. Amerika ile Meksika arasında bir sorun ama en sonunda çözüyorlar. <laughs> Amerika yüzde beşe ikna ediyor Meksika'yı.
ya genelde e, üst paydaş alt paydaştan, yani suyun doğduğu yer her zaman avantajlı oluyor.
Evet.
Bizdeki Fırat Dicle gibi.
Gibi, evet.
Yani çünkü bizde Fırat Dicle mesela
Biz de benzer şeyi Irak ve Suriye'ye yaptık. Üzerine bir sürü baraj yaptık.
ne yapar? He, ne yaparsan yap.
Dedik ki bize ne dedik yani.
He, ne yaparsan yap. Biz oradan suyu, kaynağı bizde, kökü bizde yani.
Evet.
Peki K K T C ile, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile biliyorsunuz adada çok su yok.
Evet.
Adalar genelde kurak oluyor.
Şeyden çıkan e, Mersin Antalya arasında Dragon çayı var.
Evet.
E, Dragon çayından çıkan e, suları bir tane baraj yapıyoruz.
Evet.
E, barajın ismini tam bilemiyorum.
Evet.
E, bu baraja suyu biriktiriyoruz. Daha sonra denizin Altından boru hatlarıyla bunu Kuzey Kıbrıs'a gönderiyoruz. Orada tekrar bir baraj yapılıyor. Hem içme suyu hem de sulama suyu olarak kullanılıyor. Buna da barış suyu projesi deniliyor sevgili arkadaşlar.
Evet, şimdi bir iki bin yirmi birde çıkmış şu Ö S Y M sorusunu bir çöz Muratçım bakalım.
Evet, hemen çözelim. Petrolün çıkarıldığı alanlardan tüketildiği alanlara taşınırken kullanılan deniz yolu güzergahlarına boğazlar ve kanallar önemli bir konuma sahiptir. Haritada numaralandırılan boğaz veya kanallardan hangisi önemli petrol taşıma güzergahları üzerine yer almaz?
Hı.
Bakalım. Hemen şuraya zaten Malakka zaten.
Malakka, Süveyş, İstanbul,
Şurası Süveyş, İstanbul Boğazı, Panama Kanalı. Bunlar önemliydi sevgili arkadaşlar. Şurada bir tane evet İzlanda ile Grönland arasında olan, yani burada bir nüfus yok, bir yerleşim yok.
İzlanda.
Dolayısıyla olmasa da olur. O yüzden soğuk.
Soğuk zaten.
Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Evet.
Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi bir A Y T çıkmış sorusu dedik. Bu bölümü de bitirdik.
Evet.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı
Ee, videolarımızı beğenmeyi.
ve bildirim tuşunu açmayı unutmayınız. Bizi de takip etsinler mi? Etsinler.
Evet, seviniriz yani doğrusu.
Şuraya koyuyoruz. Şöyle ben şuraya koydum. Sen de oraya koy. Instagram adreslerimizi de buraya koyduk. Bizi buradan takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. İyi seyirler, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyoruz.
See you later.